ELAZIĞ BELEDİYE BAŞKANI ŞAHİN ŞERİFOĞULLARI ZAFRAN MAHALLESİ'Nİ ZİYARET EDEREK VATANDAŞLARLA BİR ARAYA GELDİ.
ELAZIĞ BELEDİYE BAŞKANI ŞAHİN ŞERİFOĞULLARI ZAFRAN MAHALLESİ'Nİ ZİYARET ETTİ. Mahalle sakinlerinin talep ve önerilerini dinleyen Başkan Şerifoğulları bir yandan da mahalle içerisinde yapımı devam eden belediye çalışmalarını inceledi. Başkan Şerifoğulları'na Zafran Mahalle Muhtarı Selahattin Kuşaksız da eşlik etti. Elazığ'ın ulaşımdan altyapıya, temizlikten yeni yaşam alanlarına her açıdan gelişip büyümesi ve daha yaşanabilir bir kent olması için belediye ekiplerinin 41 mahallenin tamamında yoğun bir çalışma içerisinde olduğunu kaydeden Başkan Şerifoğulları, şehrimizi hak ettiği noktalara taşımak adına belediye olarak var gücümüzle çalışıyoruz. Şehrimiz için sürekli yeni projeler ve yeni hedefler belirleyerek ilerliyoruz. Bu noktada vatandaşlarımızı fikriyle çalışmalarımıza dahil etmek çalışma esas ve ilkelerimizin başında gelmektedir. Onların talep ve önerileri doğrultusunda yeni hizmetler gerçekleştirmeye devam edeceğiz. İhtiyaçlar doğrultusunda ilerlemeye özen göstereceğiz dedi.